Evet. Kum, biraz su, çimento, el arabasında karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Çok katı olmayacak. Yoğurt gibi karıştırıyoruz. Daha sonra bu şekilde <clears throat> yere serip harcı içine ahşapları 5 santimetrelik kesip betonun üstüne içine. Usta bir göster ne kadar büyüklüğünü. Evet, bu kadar büyük. Betonun içine keserle ya da çekiçle yerleştiriyoruz. Biz bunu kapının girişine yaptık. Siz duvara da yapabilirsiniz. Bahçenin herhangi bir yerine de yapabilirsiniz. Evinizin içine de yapabilirsiniz. Canınızın istediği her yere. Biraz harç. Testere ile ağaçları 5'er santimlik kes. Ondan sonra betonun içine hem buradan gelip geçerken ayağınız kaymaz. Yürüyüş yoluna ahşap çok iyi. Bu ahşaba bastıkça zaten daha sonra betonun hizasına gelir. Paspas gibi tertemiz. Hem görüntüsü güzel. Daha sonra bunu kuruduktan sonra boyayabilirsiniz de istediğiniz renge. Ya da vernik yapabilirsiniz sadece. Biliyorsunuz ahşaplara sadece vernik de yapılabilir. Büyüklüğü bu kadar. Betonun içine ustamız çaktı.
Necmi aşağı mı geçiyorsun?
İşte gördüğünüz gibi çok basit bir işlem.